Böyle yirmi saniye falan koydu. İzleriz ama. Bu arada bu ne biliyorsunuz mu? Oğlum bu TikTok, asıl TikTok buydu. Bu bir TikTok reklamı. TikTok neydi biliyor musun? <laughs> Bak Halil abi bana kızmasın lütfen <laughs> ama anlatacağım. Arkadaşlar TikTok aslında iki bin on dört yapımı bir aplikasyondu. Yani şu anki aplikasyon da o aplikasyon farklı olabilir, tamam mı? Halil Söyletmez TikTok'a dedi ki size dedi bir dedi reklam filmi çekeceğim dedi. Biraz dedi pahalı dedi ama dedi uçacak dedi. TikTok dedi şöyle bir TikTok dedi böyle. Halil Söyletmez parayı aldı.
Adam, adam.
TikTok'a bir sikim olmadı. TikTok battı amına koyayım. <laughs> TikTok battı yani. Cem Uzan gibi adam Cem Uzan Motorola'yı nasıl batırdıysa Halil Söyletmez de TikTok bu iki bin Bip Messenger gibi bir şeydi aslında bu.
WhatsApp gibi bir şey değil miydi abi bu? Ha.
Ama bu çok patlamadığı için adamlar battı. Bir de çok kuvvetli bir para yatırdılar amına koyayım. Anladın mı? Gümlediler. Bak izleriz. Bu TikTok'un şeyi burada bu arada bütün fenomenleri göreceğiniz şu anda. Bilal Hancısı'ndan tut Alper Rende, Berkcan Güven. E kimler yok kimler, ben de varım. Hepimizi sağ olsun Halil abi yarımşar saniye koymuş. O zamanlar Halil Söyletmez bir milyon, biz yirmi biniz amına koyayım. Gelin izleyelim. Ee, Yobo dayı İran sınırından selamlar abi, iyi yayınlar kardeşim, ayağınıza taş değmesin, sizi çok seviyoruz. Abi Ceren ablaya attığım video on saniye Kükü Berk basket. Tamam bakacağım.
Takip edeni takip ederim, en seri ben takipleşirim.
Bak. Ulan çok hızlıymışım o zamanlar. Neyse bir görüntü gördüm de burada konuşulmaz, anamızı sikerler. O zamanlar harbiden yok yok şimdi görünce şey yaptım. Oo Agan çok hızlıymış. Evet gördüm de orada. Neyse neyse neyse.
Karşılıklı değil mi her şey?
Neyse.
Gidersen ışık hızıyla silerim. Bir yorumla
Bak kapındayım, burası kasarsa TikTok'tayım. Bak bu da TikTok. <laughs> Bak.
kapındayım.
Ama bu TikTok. Anladın mı? Bu başka. TikTok bu. Bak.
Burası kasarsa TikTok'tayım. Favlarsan profilinde, beğenirsen duvarındayım. Yüreğine sağlık, takip
Bak şimdi direkt fenomenlere geçiyorum abi size. Tamam mı?
bir yorumla kapındayım.
Bak. İyi izle.
Burası kasarsa
O ne lan? Serkan Arslan abi kalbimde kira vermeden oturuyorsun. Vay kardeşim teşekkür ederim. Stillness ikinci ay. Kutlu olsun abi.
TikTok'tayım. Favlarsan profilinde, beğenirsen duvarındayım.
Bak. Ahmet Elbistanlı. Evdeki adam. Barbaros Dikmen.
Yüreğine sağlık, Takibine takip. Gelirsem oraya
Amına koyayım, o zamanlar da vardı ya. Çocuk çok istikrarlı, hep başarısız amına koyayım. Semih Varol.
çakarım ağzına.
Hakan Kırık.
Yüreğine sağlık.
Alper Rende. <laughs> Alper burada dokuz buçuk yaşında. <laughs>
Takibine takip.
Vay Berkcan Güven'e bak amına koyayım. <laughs> Kanka. Kanka. Reis ya. Aa, saçlarına yıldız düşmüş. Koparma anne ağlama. Ananı sikeyim, çok genç çok yakışıklıymışım. Evveliyatını sikeyim be kardeşim be. Aa bakar mısın? Oğlum benim burnum sonradan mı büyüdü amına koyayım? Oğlum bir şey söyleyeceğim, benim burada burnum gayet güzel. Aga be. Chat. Harbi oğlum çok
Hayat be.
amına koyduğumun yayıncılığı ya. Bak aralarından hiçbiri <laughs> yayıncı değil. Bir tek ben yayıncıyım, bir tek benim iflahım sikilmiş. Aa oğlum harbiden çok yayıncıyım. Burada yeni başlamıştım yayıncılığa, evet. Buralarda yirmi otuz falan izleniyoruz. Yunan dönemi.
Gelirsem oraya çakarım ağzına.
<laughs> Bilal burada tam Trabzonlu değil, böyle Gürcistan sınırından çıkmak üzere gibi bir görüntü var. Düşün. Emre Aşağı, Emre abi hiç yaşlanmamış. <laughs> YouTuber'lar hiç yaşlanmıyor amına koyayım. Bilal yakışıklı olmuş oğlum bu video. Çok rahat yedi senesi var chat ya.
Çok eski ya.
Çok yedi senesi var yani. Bakayım Ali Söyletmez'in kanaldan mı bu?
Bir numaralı kankim abone oldu.
Abi artık ücretli. Ananı sikeyim chat. Arada virgül var. on Eylül iki bin on dört.
Vay be.
Oğlum on Eylül iki bin on dört lan.
Yedi sene olmuş.
Abi.
Ama bir şey söyleyeyim, nasıldım? Allah kitap aşkına chat. Beni o zamanlar tanımayan kardeşlerim. Böyle bir harbiden filinta gibi delikanlıymışım. Allah belamı mı vermiş?
Adam, adam.
Ne olmuş <laughs> amına koyayım? Yani aynen sıkıntı ya. Erin Baz bir diamond daha teşekkürler kardeşim. Aktan Gültaş abi yenge ve senin için bir edit hazırladım. Klip video S S linkte bakabilir misin? Aktan TikTok'um Sikim Sonic gibi bir şey gel gözümde canlanır koz.
Adam, adam.
Evet B C o zamanlardan beri aramızda. Bakayım abi. Yenge.